Merhaba, ben Ali. Türkçem iyi değil, bu yüzden sizden özür dilerim. Savaştan kaçan ailemin en küçük çocuğuydum. Hayat tuşlara basarak bir şehre yok etmek kadar kolay değil. Benim farkım bu neslin ezilmiş çocuklar olmam. Birikim yapmaya kumparayla değil, çalışarak öğrendim. Kazandığım parayla bilgisayar almaya çok istemiştim. Bütçemi zorlasam da geleceğime rızkı atacağıma inanıyordum. Hedeflerimi yüksek tutuyordum. Bir yomiye yarın iki yomiye almaya çalışıyordum. Yol gösteren birilerine ihtiyacı vardı. Her gün işinde çalıştım, amcayla görüştüm. Birikimlerimi artık saklamak yerine bankaya yatırması için amcaya veriyorum. Amca da geleceğim için yatırım danışmanı ile görüşeceğini söyledi. Amca yıllardır benim finansal planlamamı yapmış. Adım attım ilk yatırımımı sürdürmüştü. Amca yıllardır bana iş öğretti ve bu tarladan hisse sahibi oldum. Artık mutlu bir ailem ve iyi bir yatırım danışmanım var.